Arkadaşlar bugün sizlerle beraber G T A beş oynuyoruz. Bak bilgisayar burada. Yanımda kim var? Işıklı mışıklı Efe. <laughs> Işıklı dedim.
Sus.
Bak bekle, G T A beşi aç.
Ve içimde bir gurur.
Ya yine bir şarkı.
Ve saklamıştı beni.
Ya ya kız şunu birazcık. Ulan kızsana.
Korkmuştum. Lan baba bak.
Eşek, eşek. Kızsana.
Nerede lan benim sesli şarkım?
Sesli şarkı mı? Ya açsana G T A beş valla kafanı vururum bak.
Bak bir koyalım şimdi uçağa gidersin.
He he koyarsın he he.
Koy az benim.
Bak ya al sen al al al. Eşek.
Sensin bir şey.
Şimdi koyuyorum. Efe'yi göstereceğiz. Efe buradan görünüyor.
Bilgisayarın önüne koy da G T A alacağım da göre ben çarparım bak.
Ekle, Efe'yi gösteriyorum. Hadi aç. Senin sesli şarkın bu.
Hayır, başka sesli şarkıyı bulamadım. G T A. Bakın, bakın.
Oh. Oo, gir gir gir.
Giriyor.
Abi gir gir. Şimdi arkadaşlar G T A'ya girdik. Bak açtı Efe şarkıyı.
Kafam düştü direkt direkt.
Bekle, buraya bakmayın.
Her yer olsa da kezban trek. Yatamam evde yatak döşek.
Eh, bakın şimdi.
Çıktım dışarı açtım trap.
Peki bakmayın bakmayın bakmayın.
Kafam şimdi fişek fişek.
Eh bakın şimdi.
İşim gücüm dar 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 kafa evi evi on. Bu açığa olsun, biz de YouTube'a girelim. İşim gücüm no no no. Açıldı.
Arkadaş. Senin ses, sesli şarkı mı bu?
Hayır. Başka şarkılar sesli.
G T A mı bu?
Evet, bak açıyor. Bak dur.
Flex marka, paralar dalga, İstanbul kaos,
Dur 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 dur.
Otur otur.
favela. Daha fazla gazla
Canım.
Bakın açılıyor.
değil bu Mazda. Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Flex marka,
Efe hadi G T A beşi de aç.
Açılıyor ya.
gazla değil bu Mazda.
Mal.
Bedenimiz değil ama kafamız hasta. Yapıyorum hesap kitap, sen kafana takma canım, işler döner arka planda.
Aa.
Katılıyorum, yoktum planda ama patladık gittik bir anda.
Hadi arkadaşlar bak açtı Efe.
Hadi gösteriyorsunuz komple silahlar ama dostlarım sağlam silahtar.
G T A beşin adamı.
Gangsta oldunuz, rapçi oldunuz, erkek olun lan biraz da.
<laughs>
Emporio Armani yedi hepsini aldım, kaçmadım masraftan.
Efe'yi göstereyim. Bak. <laughs> Efe kafasını sallıyor.
Siyah Mercedes like başbakan. Yok mesaim, turluyorum etrafta. Şeklin pır fena, görüyorsun ekranda.
Hadi Efe oyna bakalım.
Artık işim yok sevdayla efkarla.
Açılır da.
Belki severdim diye dert anlatsam ama para kazandırıyor rampam.
Birkaç tane gideceğiz. O köpek geliyor ya.
Flex marka, paralar dalga, İstanbul kaos like favela.
Doberman köpek geldi mi?
Daha fazla gazla değil bu Mazda.
Sesli de duyun şarkısı yapalım bir gün. Bakın ses bu. Açılıyor.
Duracak bu birazdan.
Buraya köpek geldi mi açılacak. Tamam mı? Köpek gelsin.
Köpek geliyor.
Köpek gelecek. Sonra kapat bakalım. Ha, geliyor. Ha.
Heh. Oo Efe iyi oynuyorsun he.
İyi oynuyorsun da şu an ben tuşa basamıyorum mal.
Arabaya bin. Hadi. Vur abi.
Bak garajda daha iyi araba var bu arada. Garajdaki arabaya bak. Ha?
Arkadaşlar. Manyak gibi ara arabalar var vallahi.
Bak.
Efe.
Bak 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 bak.
Uy! Mercedes mi bu?
Hayır, şimdi Michael'a geçiyoruz.
Michael.
Michael bakalım nerede? Michael'ın evinde galiba. Evet, onun Bugatti'sini göstereyim mi? Bunun Bugatti'si var.
Oo. Hadi.
Çocuğuyla oyun oynuyor yine. Michael.
Arkadaşlar.
Bu çocuğu bu arada arkadaşlar bu, bu hep çocuğu aldığım zaman hep çocuğu oyun oynayarak çıkıyor. Bazen de soygun yaparak çıkıyor.
Efe'nin dediğini duydunuz.
Bakın, bakın, bakın.
Oha, gördün mü? Arkadaş.
Oha!
Oh.
Bugatti.
Oha, Bugatti buldu. Lan bu.
Benim Bugatti'm lan bu.
Senin mi?
İlk defa bu. Evet bak.
Senin Bugatti mi? Yuh lan.
Ara gaz vereyim mi?
Bas.
Ar arkaya bak arkaya.
Hay bu. Arkadaşlar.
Egzoza bak egzoza.
Oha!
Egzoz görüyorsun değil mi? Dört tane egzozu görüyorsun değil mi?
Lan! Eşek gibi araba lan. Hadi çalıştır.
Bu araba özel. Bu arabayı çarparsak bir milyon dolarlık oluruz. Çaktırma çaktırma.
Lan kaç.
Karımın bak ak. Benim karım var ya bu oyunda. Karımın arabası üstü açık.
Lan arabaya bak lan.
Krom kap baba. Kendi arabam bak. Burası da kendi arabam. Bu da karımın arabası oyunda.
Karının mı?
Evet bu oyunda karımın, karının arabası var.
Hadi bas. Lan bas. İnsanı.
Ama gidiyor.
Lan bas.
Bu kadar çıkıyor araba. Şu an binde iki, iki yüzde falan gidiyor.
Ne?
Lan gideceğim.
Manyak.
Ah, senin yüzünden kaza yaptım.
Manyak.
Ya.
Sen neden fazla yapıyorsun?
Araba, arabaya bakalım ya. Mal mısın ya? Lastik izlerine bak. Bakalım. Çarptığımız arabaya ne olmuş? Hii, çarptığımız araba gitmiş.
Lan. <laughs> Çok komik.
Bu arabaya ne olmuş? Yanlışlıkla özel şeye bastım.
<laughs> Efe bu nasıl yiyor?
Arabaya hiçbir şey olmamış.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik.
Bunlar azıcık.
Hepinizi çok seviyorum.
Dur dur elime bakın.
Oo güzelmiş.
Dur. Bak görüyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar videonun sonuna gelmedik mi?
Al. Hayır dur. Bekle. Sonunda geldik de.
Silahlarım.
Arkadaşlar bakın elimdeki silah.
Arkadaşlar. Oha. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın.
Allah!
Abone olmayı unutmayın.
Pa pa pa.
Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Sizin için silah sıkıyorlar.
Mutlu kalın.